Atamız o güzel günde haddi ve hududu aşmasını sağlayan o kutlu şeyin vatan ve millet sevgisi olduğunu biliyordu ve bildiği bu kutsala güvenerek bile isteye aştı haddini, iyi ki de aştı. Yani onun gerekçesi de bizim gerekçemizle, milletin gerekçesiyle birdi. O bunun bilinciyle o kutlu meşaleyi eline alarak ateşe doğru yürüdü. Ve şükürler olsun ki bu millet de onun haddini aştığı o kutsal yolda onun gerekçelerini kucaklayarak, onun gerekçelerini seve seve sırtlayarak, onun arkasından haddini aşarak yürüdü, yürümeye de devam ediyor. Onun arkasından yürüyerek haddini aşan bu millet, düşmanın geçmemesi gereken hududu da çizdi, şükürler olsun. Asıl önemli olan da buydu. Şimdi bize düşen, düşen de kutlu tarihimizin bize bıraktığı bu ve bunun gibi değerine paha biçilmeyen nice kutlu günleri gururla yad edip, tarihin bizlere açtığı o kutsal yolda yürümek ve haddini aşarak büyümeye devam etmektir. Bizim görevimiz o kutsal yolda haddini ve hududunu sürekli aşmak, ileriye doğru aşmaktır. Ve siz gençler çok iyi biliyorsunuz ki bu milletin bahse konu ettiğim bunca değerli hedeflere sizler olmadan ulaşması mümkün değildir. Ulu Önder Atatürk de bunlar mümkünü bildiği için bu meşaleyi siz gençlere bıraktı. on dokuz Mayıs'ı da bıraktığı bu meşalenin temsili olarak yine siz gençlere hediye etti. Tekrar ve tekrar kutlu olsun bu meşale. Kutlu olsun on dokuz Mayıs.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ışığısınız. Memleketi ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
Teşekkür ederim.
Sizlerden çok şey bekliyoruz. Okulumuz sekiz A sınıf öğrencilerinden Celal Esen'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz adlı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Anahtarın benim odamda olabilir. Vereceğim sana.
Gideceğim Bilge evine yetişmek için.
Tamam.
Masanın üstünde alayım mı?
Evet.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Bir vapur ayrıldı İstanbul'dan. Çok şey bekleniyordu mavi gözlü vatan evladından. Samsun'da başladı bu destan, vatana biçilen kadere isyan. Sesler yükseldi arka arda, Amasya, Erzurum ve Sivas'tan.
Aliye abla.
Toprağımızın vatansever kahramanlar yurdun dertli yıllar.
Fıstığı, şu kameraya hiç dokunmadan çekimi yapmaya devam et. Olur mu fıstık?
Döküldü birer birer denize, kovuldu düşman yurdumuzdan. Bir bayrak daha armağan, şanlı yurduma atamızdan, anıyoruz hep minnetle, seni eşsiz büyük kahraman. Atatürk gençliğe verdiği değeri Şu sözlerle ifade ediyor. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği hedefe ve yüksek idealimize durmadan yorulmadan yürüyecektir. Okulumuz yedi F sınıfından Meral Esen'i bugün on dokuz Mayıs adlı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum. Bugün on dokuz Mayıs. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün tam yeni bir güneş var. Karanlığa gömülmüş vatanımız oldu. Yaz bağlayan ruhlara güneş oldu. O bir Yaman Baykar'dı. Başkötü kahramandı. Bugün okuyan odur, yurdu kurtaran odur. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün tam sırasından yeni bir güneş var. on dokuz Mayıs'ta Samsun üstünden bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru. Okulumuz yedi B sınıfından Nurbanu Aslan'ı on dokuz Mayıs adlı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
on dokuz Mayıs, on dokuz Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verin, hız verin, bize on dokuz Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
Atatürk gençliği diyor ki, bağlıyız sana atam. Gün nasılsa bugün ve yarın. Genç yaşlı çocuk, gururunu yaşıyoruz, yolunda olmalı. Şimdi de yedi B sınıfından Fatma Aslan'ı Türk'ün Eşsiz Güneşi adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Samsun'da o gün doğdu, Türk'ün eşsiz güneşi, arasalar bulunmaz dünyada onun eşi. Bütün yurt inliyordu, vatan gidiyor diye. O sanki Türk yurduna gökten geldi hediye. Samsun Sivas demedi, bütün yurdu dolaştı. Türk'ün bu öz evladı, vatanla kucaklaştı. bin dokuz yüz on dokuz Türk'ün temel taşıdır.
Teşekkür ederim fıstık.
Ardından gelen savaş İstiklal Savaşı'dır.
Bu senin. Ay, ay Allah'ım ya.
Gençliğine armağan olsun diye bu büyük ve şanlı gün bırakıldı hediye.
Gençliğim, barışı korumalı, sevgiyi yaymalısın cihana. Seve açmak borcu olsun. Çağdaş uygarlığı taşımalısın vatan. Okulumuz sekiz A sınıfından Zehra Kaptan'ı Bandırma, Bandırma Vapuru isimli şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Bu gelen Bandırma vapuru. Teknik Anadolu ayakta bu gelen
Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Bu boş koltuğun hele bir çıkarsın Mustafa Kemal. Altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz nişansız ve avuçlarında. Kaderi yazılmış Türkiye'nin Karadeniz sere serpe uzanmış önünde. Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır, Gazi Anadolu Ciwan kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır yaklaşır, secde eder dağlar taşlar, selam verir Gazi Anadolu, Bandırma vapurunun içinde güneşten su serir. Bu ülkenin rengarenk çiçekleri, hiç solmasın güzel yüzünüz. Atamın kanatlı melekleri, tükenmesin umudunuz. Şimdi